Herkese merhabalar, ben Coscess, bir Vampire Survivors videosuna daha hoş geldiniz. Achievement'larımıza baktığımızda 159'da 152 az kalmış, 7 tane achievement'ımız kalmış. McCoy 15 dakika kalmış. Şu 100 binler biraz sıkıntı olacak gibi. Onun dışında Ay büyüsü danasını temizledim. Orochimaru'yu nasıl öldürmemişim? İlginç. McCoy ile 15 dakika hayatta kalı yapacağım ilk önce. Daha sonrasında da yine aynı video, bu videoda Orochimaru'yu da keseceğiz. Klasik kütüphanemizde en çok hayatta kalabileceğimiz yer kütüphane şu anda. Bakıyorum başka nerede oynayabilirim diye de. Ya kütüphane ya Moonglow. Böyle achievement'ları yapmak için en kolay yerler orası. Özellikle 15 dakika dediği için. Moonglow'da da tam 15 dakika hayatta kalabilirsiniz. Sınırsız modu açmazsanız. Az silahla girdiğim için Silent Old Sanctuary Arcana'sını alıyorum. Summon Night. Summon Night'ı bir alalım bakalım. Geçen sefer oynadığımda güzeldi. Bu sefer de güzel olur diye düşünüyorum. Çünkü bu karakterin özelliği şu. Etrafında dönen toplar var. O toplar birden büyüyor. O toplar büyüdüğünde üzerinizdeki bütün silahların alanı büyüyor. Böyle kalp atışı gibi dın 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 dın. Sürekli artıp küçülüyor, artıp küçülüyor. Bir statlarına baktım da çok öyle bir şey yok. Silahımız evolve olmuyor. Onu fark ettim. Ve bir tane de orada şey kalmış. Balonları evolve yapma görevi kalmış. Onda daha sonra bakacağız. Gümüş Rüzgar yeni favorim. Alınabilir, alınabilir. Çok hoşuma gidiyor böyle etrafında uçuyor ama birkaç karakterde denedim. Çok da güzel olmuyor. Bakalım bunda nasıl olacak. Çok kastırıyor oyunu. Yamuk mumuk milyonlarca şey uçmaya başlıyor bir süre sonra. Özellikle sınırsız moddayken. Hiç hareket edemeyecek hale geliyorsunuz. Ben olabildiğince kastırmayan silahlarla para kasmayı tercih ediyorum. Mesela Jübile. Neydi o muhteşem Jübile mi? O silah. 10 numara. Bu arada 2023 para kasma videosu da yapacağım. Takipte kalın. Çok güzel bir para kasma yöntemi buldum. Sınırsız mod da var artık. Aslında sınırsız mod olduğu için mantıken istediğiniz her yerde para kasabilirsiniz. Ve illaki de para da yaparsınız yani. Öyle aç kalmazsınız. Ama sıkıntı şu.
Her yerde para kasıyor olabilirsiniz ama her yerde rahatlıkla o coin bag'leri bulup Fever Time'a girmiyorsunuz. Ya mesela Bonzone'da çok fazla coin bag bulabiliyorsunuz ama kütüphanede neredeyse hiç gibi. Evet, burası kolay bir map ama para kasmaya uygun bir map değil. Burada daha çok level kasma. Zaten ikinci açılan maplerden birisi. Oyuna yeni başladıysanız ilk stage'in ne kadar zor olduğunu bilirsiniz. Ben mesela şöyle yapmıştım. İlk stage, ikinci stage'i açtıktan sonra bir daha ilk stage'e uzun bir süre dönmedim. Bütün achievement'larımı burada tamamladım. Arcana'yı almak için stage 3'e gittim bir ara. Stage 3'te olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Gallo Tower. Oradan Arcana'ları açtım. Daha sonra Arcana'ları toplamak için yine buraya döndüm. Ne zaman ki artık böyle bütün skill'lerim maksimum level falan oldu, Stage 1'e öyle geri döndüm. Yani Stage 1 çok zor bir stage. Özellikle yeni başladığınız zaman. Sürekli bir yerlerden yarasalar uçuyor, yaratıklar ölmüyor. Bir ton şey var. Bir de çok büyük bir map. Burası kolay. Sağdan soldan geliyor. Tertemiz. Çok bir şey yapmanıza da gerek yok. Şimdi bunun achievement'a 15 dakika yaşamı olduğu için 15 dakika hayatta kalıp çıkacağım. Sonra birlikte Orochimaru'yu keseceğiz. Orochimaru'yu kesmemişim. Farkında değilim. Aslında Moonglow dağını bitirmiştim. Ama herhalde Orochimaru'ya denk gelmedik. Belli bir yerde çıkıyorsa. Vallahi hiç bilmiyorum. Şimdi de rastgele gideceğim açık konuşmak gerekirse. Bakalım. Bundan sonra gideceğiz. Şu hoşuma gitti. Etrafımdaki toplar her büyüdüğünde o diğer şu uçan kelebeğe benzeyen şeyler de uzaklaşıp geri geliyor. Yani ince bir dokunuş güzel olmuş. Fark ettiyseniz yukarıdan inen, artık sarkıt demeyeceğim bunlara, diş diyeceğim. Dişler de büyüyor. Eğer denk gelirse doğru zamanla. Eğer toplar küçükken dişler inerse daha ufak, fark ettiyseniz. Bak daha ince geldi. Daha ince. Şu an denk gelmiyor. Kalınlaş. Hadi. Gümüş rüzgar. Kalbi aldım. Çünkü evolve yapmak için kalbe ihtiyacınız var. Garlic'le bu rüzgar ikisi de aynı pasiften evolve oluyor. Yani bunun yanına garlic de alabilirsiniz. İkisi de evolve olacaktır. Tek bir pasif ile iki silahı da evolve yapabiliyorsunuz. Magnet de aynı şekilde. Hem Santa Water hem de bu dişleri evolve yapabiliyorsunuz.
Her zaman ilk önce dişi maksimum, diş diyorum pardon, tacı maksimum level yaparım. Bunun sebebi de daha hızlı level atlayayım ki daha çok şeyi maksimum level yapabileyim. Empty Tome'u vesaire tabii ki de yerden alacağız. Ancak kütüphanede yerde olduğu için ekstra level atlarken almayın. Gerek yok. Boşa pasif slotu harcamış olursunuz. Bazen şu soruları çok duyuyorum. İşte abi ben 6 tane silah zor alıyorum. Sen nasıl 10 tane alıyorsun? O kadar pasifi nasıl alıyorsun vesaire. Yerde bulunan pasifler ekstra, ya yerde bulunan pasifleri aldığınızda oyun ekstra slot açıyor. O yüzden üzerinizdeki silah ve pasif slotlarını doldurmadan yerden hiçbir şey almayın. En verimli yöntemi bu bunun. Acaba bu silah Garlic'le vesaire nasıl işe yarar? Onu düşünüyorum şu an. Garlic olur, Song of Mana olur. Hepsinin alanını arttırıp daraltacaktır da. Böyle bir spesifik acaba şunda nasıl olur dediğim başka, Jubilee'de nasıl olur? Aslında bu silahın özelliği değil, bu karakterin pasifi. Şimdi bu karakteri 15 yaptığımızda yani sanmıyorum bu silahı başka karakterle aldığında yine böyle büyüyüp küçüleceğini. Sadece bu karakterin pasifi bu. Çok mu kullanışlı, harika bir pasif? Hayır, değil. Çok bir esprisi yok. Zaten eğer oyun sonundaysanız olay tamamen para kasmaya dönüyor. Para kasıyorsun, yumurta kasıyorsun. Daha sonra daha çok para kasıyorsun, yumurta kasıyorsun. O kadar. Oyun sonu bu yani bu oyunun. Ben şu anda 3 tane karakterimde 4000 yumurtaya ulaştım. Ve karakterden karaktere çok değişiyor aslında. Bazısında karakter hemen kırılırken bazıları çabucak kırılmıyor. Daha çok yumurta yemesi gerekiyor. Karakterin kırılmasından kastım da şu: bazı karakterlerin bekleme süresi yüzde 70'lerde 80'lerde olan karakterler var. Onlara yumurta yedirdiğinizde bekleme süresi o kadar düşüyor ki kafayı yiyor oyun. Ne yapacağını şaşırıyor. Skill'i aynı anda 50 kere atmak zorunda kalıyor. Bu da oyunun çok fazla kasmasına neden oluyor. Burada önemli olan, zaten para kasma videomda da söyleyeceğim. Hem bilgisayarı çok kastırmayacak hem de çok fazla para kasabileceğiniz bir build göstereceğim sizlere.
Şu an rastgele her zaman yapmıyorum çünkü merak ediyorum bu toplar daha ne kadar gelişebilir, ne kadar değişik hale gelebilir ama anladığım kadarıyla çok bir esprisi yok. Alanı artıyor sadece. Tabii bizim bu etrafımıza dönen topların alanının artması demek, üzerimizdeki her şeyin alanının artması demek. 10. dakikadayız. 15. dakikada zaten direkt olarak çıkacağım. Çok kalmayı düşünmüyorum. Orochimaru'yu da keselim ve bu videoyu bitirelim. Bir diğer çok gelen soru da, bunu bir önceki videolarımda da açıkladım ama tekrar açıklayayım. Hayaletleri telefondan nasıl alacağız diyorsunuz. Hayaletleri telefondan almak istiyorsanız sırları açmanız gerekiyor. Onu açmak için de reliği almanız gerekiyor. Reliği açmak için de öncelikle Moonglow'u açıp oradaki reliği almanız gerekiyor. Sonra Bonzone'a gittiğinizde o dev iskelet boss'unu kesmeniz gerekiyor. Böylelikle sırları açmış oluyorsunuz. Sırları açıp şifre gireceksiniz. Yani kodu gireceksiniz ve karakterleri açacaksınız. Bu kadar basit aslında. Ama oyuna yeni başlayıp da ya ben bu karakteri istiyorum alamıyorum, işte yok hayaletleri nasıl alacağım vesaire diyenleriniz oluyor. Oyunda çok yeniyseniz her şeyi lap diye yapmanızın imkanı yok. Yani her şey sırayla. Bir sıraya koymuşlar. Ve genellikle şunu diyorum, reliklerin ne diyorum? Var bir şeyler gibi cevaplar oluyor. Ne var bir şeyler? Yani ne reliğin var da neyi istiyorsun benden? <laughs> Sana nasıl yardımcı olmamı istiyorsun? Bu oyundaki her şey reliğe bağlı. Ya oyunun hikayesinin bilmem nesinin stage'lerinin ilerlemesi, karakterleri almanız hep reliklere bağlı. Aldığınız reliklere bağlı. Ve aslında çoğu reliği de nasıl aldığınızı videolarımda gösterdim. En son ilk başlayacağınız yer oklar ve yüzükler. Daha sonrası geliyor zaten. Kalanını almak kolay. Onlarda bir şey yok. İlk önce bir Moonglow'u açın. Moonglow'da 15 dakikada hayatta kalın. Sizi bir yere ışınlasın. Tabii 14. dakikadaki boss'u kesmeniz gerekiyor. Kestikten sonra sizi bir yere ışınlıyor. Işınladığı yerden de dümdüz sağa yürüyüp oradan Yellow Sign reliğini almanız gerekiyor. O reliği almadan hiçbir şey başaramazsınız. Diğer relikleri alamazsın. Zaten oyunun ilk reliği yanlış hatırlamıyorsam. Sonrası zaten geliyor. Yani ilk fokusunuz o olsun. Moonglow'dan Yellow Sign'ı almak olsun. Yellow Sign'ı aldıktan sonra zaten Laurel'la Clock Lancet'ı evolve yapabiliyorsunuz. Reaper'ı rahatlıkla kesebiliyorsunuz. Bütün stage'leri rahatlıkla kesebiliyorsunuz.
Sonra Stage 5 açılıyor. Orayı da kesiyorsunuz. Sonra Boss Rush açılıyor. Orayı da kesiyorsunuz. Sonra bütün karakterleri alabilecek hale geliyorsunuz. Sonra Bonzone'a gidiyorsunuz. Oradaki dev topu kesiyorsunuz. İskelet topu. Top iskelet. Evet, 15. dakika dolmak üzere. Az kaldı şu an. Demek istediğim bu. Etrafımda dönen bu rüzgar bilmem nesi, gümüş rüzgar mıydı neydi? Yani çok hem göz rahatsız ediyor hem böyle saçma sapan çizgiler bütün ekranda sürekli geziniyor. Hepsi aynı yerde dururken güzel görünüyor da hepsi böyle farklı hareket edince harbiden rahatsız ediyor. Bilgisayarınızda gereksiz kastırıyor. Çok böyle amşan bir silah değil, çok bir esprisi yok. Etrafınıza vuran klasik silahlardan biri. Ha, Garlic'ten, Song of Mana'dan daha fazla vuruyor eminim. Ama değer mi? Kör olmaya değmez bence. Gerek yok. Toplara bak ne kadar büyümüşler. Zaten her şeyi çektik, her şeyi aldık. Bir şey kalmadı bu elimize. Yani böyle şu an 30. dakikaya gidebiliriz. Ama gitmeyeceğim. Bitireceğim. Evet, 15 dakika hayatta kaldık. Artık bu silahı tüm karakterlerimizle alınır hale getirdik. İstediğimiz karakterle alıp oynayabiliriz. Şimdi bakalım bir daha achievement'ımıza. Bu 100 binleri yapacağım. Sonra yapacağım. En son yapmayı düşünüyorum. Şimdilik Orochimaru'yu alalım. Ya alalım dedim, keselim, parçalayalım, yok edelim. Tahmini 2 video daha çıkar DLC'den. Sonra para kasma videosunu yayınlarım. Hızlıca almak için Reaper alacağım. Reaper'ımda zaten 2500 yumurta var. Tek silah. Her zamanki gibi. Çünkü Silent Old Sanctuary'yi alacağız. O bizi taşıyacaktır zaten. Bir de hepten bekleme süresini de azaltmayı tavan yaptık mı bize yeter. Curse'le ilgili çok fazla şey duyuyorum. Curse'ün gereksiz olduğunu vesaire söyleyenleriniz de var. Curse gereksiz değil. Karakter sayısı, yani çıkan yaratık sayısını arttırıyor. Ne kadar fazla yaratık varsa map'te o kadar fazla exp alırsınız. Para kasarken de ne kadar fazla yaratığı keserseniz Fever Time'ınız o kadar uzun süre devam eder.
Klasik build'imi yapacağım. Ekstra magnet'ı aldım. Yani zaten Orochimaru'yu silip çıkacağım. Çok şey değil. Ancak çok fazla yumurta olduğu için üzerimde bir de magnet alınca gördüğünüz gibi dağların üstündeki yaratıkların şeylerini bile alabiliyoruz, XP'lerini. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Ben de o yeni yapmaya başladığım para kasma yönteminden sonra bir günde istediğim karaktere 4000 yumurta rahatlıkla yapabiliyorum. Hatta iki karaktere bile 4000 yumurta yapabilirim rahatlıkla. Zaten belli bir süreden sonra daha fazla yumurta yapmanın bir anlamı olmuyor. Yani 7K yumurta yapsanız da evet silahlarınız büyüyor, daha hızlı vuruyor vesaire ama öldürdüğünüz yaratık belli yani sıfatı belli, tipi belli. Onun istersen 500.000 yumurtayla kes, ne fark edecek? Paramparça oluyor. Baksana şu anda bile 2000 yumurtayla her şeyi kesebiliyorsun. Onun yerine bence yumurtalarınızı diğer karakterlere aktarın bir karaktere abanmak yerine. Ve deneyin. Bakalım hoşunuza gider belki. Bu Moonglow'da bir de böyle bir Moonglow diyorum. Moonspell'de şöyle bir şey var. Buradaki map 4'e ayrılıyor. Bir bu sol üst kısmı var. Yani aslında 4 farklı habitat diyebiliriz. Sol, sağ üst zaten evlerin olduğu yer. Aşağısı var. Orada demin oynadığım karakterin sülalesi var. Hı, bir yer daha var. Orayı hatırlayamadım hangi yaratıklar var. Ninja, Samurai'ye benzeyen bir yaratıklar geliyordu birden ama orası neresi de hatırlamıyorum. Ha, bir de bu dağın içi var. Bu mağaralarda bu dev abilerimiz var. Yani aslında güzel bir map olmuş. Design için uğraşılmış. Yani DLC'yi alacaksanız bu map için alıyorsunuz. Haberiniz olsun. Yani karakterlerin öyle çok bir şeyi yok. Ama bu karakterler olmazsa olmaz gibi bir şey yok. Bu arada videolarımı izlerken lütfen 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 herhangi bir yerde baş ağrısı vesaire hissederseniz izlemeyi durdurun. Çünkü oyun gerçekten belli bir noktadan sonra insanın gözlerini hem rahatsız ediyor hem de herhangi bir sağlık problemine neden açmasını istemiyoruz. Her şeyden önce sağlık. Evet, kılıcımızı aldık yerden. Bu arada bu map aktif silahın yerde bulunduğu tek map. Yanlış hatırlamıyorsam, hatırlıyorsam düzeltin beni. Ben başka bir map'te yerden aktif bir silah alabildiğinizi hatırlamıyorum.
Şuraya bak, Reaper bile tek atamıyor bunlar. Ya atıyor da atamıyor gibi. 2 atıyor. 2 atıyor aynen. Ha bir de oyunun şöyle bir şey var. O kadar Vampire Survivors diyoruz ama nerede bu Vampire? 50 tane tabut açtık. Vampir burada değil, vampir burada değil. Nerede abi bu vampir? Bari oyunu bitirmeden vampiri kestirseydiniz bize. Dur bakalım, belki daha güzel bir oyun yaparlar. Ben orada geziniyorum çünkü Orochimaru'nun nerede olduğunu bilmiyorum. Çıkarsa da keseceğim eyvallah ama kestiğimizi büyük ihtimalle göremeyeceğiz. Çünkü Reaper'dayım. Şu anda bile çok ne kestiğimi göremiyorum. Reaper'ın en tatmin edici özelliği şey zaten arkandan XP'nin uçması ve seni yakalamaya çalışması. <laughs> Kesinlikle yakalayamıyor. İlk başta Reaper'a yumurta banmamın sebebi de hızlı bir karakter olması. Bir de Evolve silahı var. Yani tertemiz. Eğer yeni para kasmaya başlıyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Neredesin Orochimaru? Bizim bildiğimiz tek Orochimaru Naruto'daki. Kimmiş bu? Güzel. Guardian'a özel ev yapmışlar bu map'te, ne güzel. Öldü. <laughs> Sorry, not sorry. Neredesin Orochimaru? Neyse ben Orochimaru'yu keseyim. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Zaten ki 20. dakikaya geldik artık. Orochimaru'yu keseyim, döneceğim size. Bye.
25. dakikada duyduğunuz çat çut pat sesleri Orochimaru'nun ölüm sesleriymiş. Sonradan fark ettim ben de. 25. dakikada çıkıyormuş. Orochimaru'yu kestik. Onun dışında Kappa'nın silahını Evolve halini kendi box'tan aldığımız için o achievement'ı da tamamlamış olduk. 50k gold verdi ve ekstra 6k Kappa öldürdüğümüz için de yeni bir karakterimiz açılmış oldu. 3 achievement'ı birden yaptık. Ben Coscess, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
As you fade.